Merhaba, robot süpürgemiz Xiaomi Traver. Tuşa bastığımızda
The Please wipe the obstacle sensor clean.
engel sensörü arızası veriyor.
Charging.
Sürekli şarj alıyor ama şarjını tamamlayamıyor. Arızasına bakacağız. Öncelikle istasyonumuz yeterli voltajı veriyor mu? Buna bakıyoruz. Evet, yeterli voltaj geliyor. Robot süpürgemiz uygulamadan engel sensörü arızası veriyor. Fakat şarjı tamamen bitik durumda. Şarj istasyonunda şarj etmeme rağmen şarjı hiç dolmuyor. Bu yüzden engel sensörü arızası olduğunu değil, bataryanın problemli olduğunu düşünüyorum. Robotumuzu ters çeviriyoruz ve fırçalarını çıkarıyoruz. Fırçamızı çıkarıyoruz. Şimdi alt bölümde gördüğümüz bütün vidaları çıkaracağız. Vidalarımızı çıkardık. Kapağımızı bu şekilde çıkarıyoruz. İşte bataryamız burada. Bataryamızı çıkardık. Şurada tırnaklı bir soketimiz var. O tırnağı bastırarak soketi çıkarıyoruz. Bataryamız bu şekilde. Üzerindeki değerleri okuyoruz. on dört nokta dört volt olması gerekiyor. Şarj voltajı on altı nokta altı volt diyor. Bu değerlere göre bataryamızın ölçümünü yapalım. Batarya ölçümümüzü burada gördüğünüz siyah ve kırmızı kablodan yapacağız. altı volt gibi bir şey çıkıyor. Yani bu bataryamızın ölü olduğu anlamına geliyor. Bataryamızın dış muhafazasını dikkatli bir şekilde çıkarıyorum. Bataryamız dört tane seri bağlı on sekiz altı yüz elli pilden oluşuyor ve bir de kontrol kartı var. Kontrol kartının muhafazasını da çıkarıyorum. Pilleri tek tek ölçümünü yapacağım. Bu şekilde soket üzerinden ölçüm yaptığımızda altı volt gibi bir değer görüyoruz. Pil çıkışlarından ölçüm yaptığımızda on üç nokta üç gibi bir değer görüyoruz. Muhtemelen piller sağlam ama B M S kartının arızalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi pillerimizin tek tek ölçümünü gerçekleştirelim. Bir tanesi üç altmış yedi, diğeri üç yetmiş iki, diğeri üç seksen altı, Diğeri üç altmış üç. Pillerimiz sağlam. Ama uygun çıkış voltajını vermiyor. Bu yüzden başka bir arızamız var mı diye muhtemelen B M S kartımız arızalı. Başka bir arızamız var mı diye buradan B artı ve B eksiden siyah kabloya B eksiden kablo çektim. Kırmızı kabloya B artıdan bir kablo çektim ve deneme yapacağım. Yani B M S kartımızı bypass etmiş oluyorum. Ee, pillerden doğrudan voltaj gönderiyorum. Bu şekilde başka bir arızamız var mı yok mu bunu test edeceğim. Soketimizden tekrardan ölçümümüzü yapıyoruz. on dört seksen yedi. Evet. Bu şekilde bataryamızı takacağız ve testimizi gerçekleştireceğiz. Ancak bu şekilde bypass gerçekleştirerek sadece test yapabiliriz. Aksi halde pillere zarar veririz. B M S kartımızın işlevi pillerimiz şarj olurken pillerin her birinin voltajının dört nokta iki voltun üzerine çıkmasını engelliyor. Kullanırken deşarj konumunda da üç voltun altına inmemesi için, e, gerekli olan bir kart. Robotumuzun testini gerçekleştiriyoruz.
The robot is starting the cleanup.
Çalışmaya başladı.
Positioning, please wait.
Evet, şu an bir arıza göstermiyor.
Positioning failed and the mat is not working. The robot will start a new cleanup.
Yani bizim arızalı olan parçamız sadece B M S kartımız ve B M S kartımızı değiştireceğiz. Robot süpürgemizdeki arızayı çözmek için Aytaş Elektronik'ten dört S B M S kartı sipariş ettim ve geldi. Onu açacağım. Güzel paketlenmiş. Herhangi bir zarar görmüş mü fiziksel olarak? Evet, robot süpürgemizdeki B M S kartın birebir aynısı gibi duruyor. Şimdi bunun değişimini sağlayacağız.
Punta makinem olmadığı için buralara kaynak yaptım. Biraz zor oldu ama kaynaklama işlemini yaptım. Şimdi gerekli ölçümleri yapalım. Toplamda on altı altmış altı. Pillerimizi tek tek ölçersek üç doksan üç, üç doksan dokuz, dört yirmi beş, üç doksan. Bataryamız tamam. Gerekli yalıtım işlemlerini yapacağız şimdi. Şimdi bataryamızı robotumuza takalım. Denememizi yapalım. Bataryamızı yerine oturttuk. Soketimizi taktık. Şimdi kapağımızı takalım. Şimdi robotumuz çalışıyor mu bakalım. Evet, enerji geldi ve açıldı. Şimdi tekrardan basıyoruz.
The robot is starting the cleanup.
Evet, çalışıyor. Şimdi şarj edeceğiz robotumuzu. Evet, şimdi robotumuz istasyonu buluyor mu ve şarj oluyor mu bunu deneyeceğiz.
Returning to the dock to charge. Positioning, please wait. Repositioning failed and the map is not working. The robot will return to the dock to charge.
Begin charging.
Evet, şarj başladı. İşlem başarılı.